Bir şekilde o evradı çektiğimiz zaman, yani bir efendim ben öyleydim, sizi bilmiyorum, evradımı tam çektiğim gün muhakkak İbrahim Pek Efendim'i rüyamda görürdüm yani. Veya Piran'ı rüyamda görürdük. Büyüklerle bir amelimiz, bir muamelatımız olurdu. Anlardık ki bir şekilde o ibadetlerimiz efendim yerini bulmuş ve bizi ruhaniyeti Evliyaullah'la buluşturmuş olurdu. Dolayısıyla kardeşim bir de neyle biliriz? Rüyalarımızda o esmaların icralarını ve müsemmalarını çıkarmamız bizim o zikirlerin efendim tesirinin bizde halk olunduğunu ve kabul olunduğunu işaret olarak alır, algılardık. Dolayısıyla Rabbim Celle Celaluhu bir şekilde efendim kıldım tuttum dedirtmesin, çektim çektirmedim dedirtmesin. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz her ameli, efendim her zikri indi ilahisi